MBUL, metin bul komutunu öğreneceğiz sizle birlikte. Aslında aradan çok bir farkı yok ama aradaki farkı göstereyim size. Metin bul diyorum. Bulacağım metni seçiyorum. Ondan sonra noktalı virgül nerede bulacağımı seçiyorum. Enter'a bastığım zaman birinci karakterden itibaren bunun başladığını söylüyor. Şimdi aynı prensibi getirip aşağı doğru seçtiğiniz zaman bakın burada mesela Selim fonksiyonu gelip baktığınızda B3'teki fonksiyon ta burada 12. karakterde başlıyor bulunmaya. Bunun mantalitesi çok basit. Mesela Murat büyük harf M olmasına rağmen burada küçük harfle başlamasına rağmen 5. karakterden itibaren başladığını söylüyor. Dolayısıyla MBUL aslında İngilizcesi bunun search, find olan bul'dan çok daha farklı. Bul komutunu işlettiğinizde ki göstereyim size, bul aç parantez bulacağın metin, bulacağın içerik. 1, bu doğru. Ama aşağı doğru çekersem burada değer hatası veriyor. Sebebi şu. Bakın şu unutmayın mbul. Bu da bul. Aralarındaki fark şu. Bu harf büyük küçük olsun fark etmez. Her türlü buluyor. Buysa maalesef bulsa mutlaka harf eşleşmesine de bakıyor. Zaten bunun İngilizcesi exact. Bununki pardon find. Bunun karşılığı find. Bununki ise search. Şimdi mbul'la bul'un farkı birinin kesin değer istemesi, birinin yaklaşığa razı olması. Eğer siz gelip buradaki S harfini küçüğe çevirirseniz bu da değer verir size. Aynı sonuç. İkisi arasındaki fark bu. İngilizce karşılıkları da bu. MBUL komutunu öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.